İnanla güzellik efsanesi. Merhaba sevgili izleyiciler. iki bin on iki yazına cildinizde lekesiz, pürüzsüz bir güzellikle girmek ister misiniz? Evet, yanlış duymadınız. Hemen televizyonunuzun alt kısmında görmüş olduğunuz numarayı kaydedin. Çünkü bu muhteşem kampanyamızdan faydalanmak için aşağıda görmüş olduğunuz numaralara gerçekten ihtiyacınız olacak. Elinizde ve vücudunuzda lekeler mi var? Hamilelik esnasında cildinizde lekeler mi oluştu? Ergenlik sonrası sivilce izleri ve lekeleri hala duruyor mu? Yaz geldiğinde yüzünüzdeki çiller tekrar tekrar ortaya çıkıp sizi mutsuz mu ediyor? Yaşlılık izleri aman tanrım mı dedirtiyor size? Artık bunlardan kurtulmak için İnanla leke seti yeterli. Sağlıklı, ışıltılı, parlak bir cilt mi istiyorsunuz? İnanla leke setiyle bu sorunlarınızdan tamamen kurtulun. İnanla leke önleyici setle cildinizde neler mi yapacağız? Hadi gelin şimdi onlara bakalım. İnce çizgileri, yaşlılık lekelerini, güneşten kaynaklanan çeşitli cilt lekelerini, yara izlerini, ameliyat izlerini, doğuştan oluşan lekeleri, çilleri, akne sivilce izlerini, kısacası cildinizdeki bütün problemleri yok ediyor ve ışıl ışıl yapıyoruz. Özellikle İnanla leke setinin içinde bulunan bir aktif madde var ki V C I P aktifi. Bu aktif maddenin cilt lekelerine karşı etkisi kesinlikle kanıtlanmıştır. Ayrıca içinde cildinize ışıltı veren limon özü de bulunmaktadır. Klinik testlerde ciltte oluşan lekelerin giderdiği, cildin dokularını güçlendirdiği, cildin üst tabakasında koruma sağlandığı kesinlikle kanıtlanmıştır. Güneşten dolayı oluşan lekeleri, doğum sonrası oluşan lekeleri, ciltte oluşan renk değişimlerinin giderilmesinde, akne ve siyah noktaların temizlenmesinde yardımcı olur. Cildin parlak ve pürüzsüz görünmesini sağlar. Tüm bu etkileri İnanla leke setiyle cildinize taşımanız, aynalara baktığınızda ışıltılı, parlak, dolgun ve pürüzsüz görünmeniz için hemen bize aşağıdaki numaralardan ulaşın. Kampanyamızı yakalamak için hemen aramaya başlayın sevgili izleyiciler. İnanla leke seti kullanım şekli ise kesinlikle çok kolay. Günde her akşam sadece beş dakikanızı ayırmanız yeterli. İnanla leke setinin içinde iki adet ürünümüz mevcut. Bir serum ve bir adet de maske. İnanla serumu cildinize her akşam uyguluyorsunuz. İnanla maskeyi ise haftada sadece iki defa cildinize uyguluyorsunuz. Ancak ben bu şekilde e, bahsederken bir parça göstermek istiyorum size sevgili izleyiciler. Serumu öncelikle kesinlikle temizlemiş olduğunuz cildinize İki sefer, ben şimdilik bir kere yapıyorum çünkü elime gerçekten çok fazla geliyor. İki sefer uyguluyorsunuz. Ondan sonrasında cildinize çok güzel bir şekilde parmak uçlarıyla yayıyorsunuz masaj yaparak. Arkasından haftada sadece iki gün maskemizi kullanıyoruz. Bu iki gün içerisinde uygulamış olduğumuz maskeyi, kapağını da açtık mı, çok ince bir tabaka halinde sevgili izleyiciler. Gerçekten bu çok önemli. Kalın sürerseniz hiçbir işe yaramayacaktır. Sadece müsriflik yapmaktan başka. Serumun arkasından çok ince bir tabaka halinde cildinize uyguluyorsunuz. Cildinize uyguladıktan sonra kurumasını bekliyorsunuz ve sonrasında ne oluyor? Bol suyla yıkıyorsunuz. Sevgili izleyiciler, üstüne basa basa tekrar yineliyoruz. Önce serumu, sonrasında maskeyi uyguluyorsunuz ama çok ince bir tabaka halinde uyguluyorsunuz. Arkasından bol suyla yıkıyorsunuz. Haftada sadece iki sefer maskeyi kullanacaksınız. Sonrasında oluşan sonuçlara siz de gerçekten aynaya baktığında inanamayacaksınız. Muhteşem bir cilde sahip olacaksınız. İnanla leke setinin içinde iki adet ürünümüz var. Bir serum, bir de maske. İnanla serumu cildinize her akşam uyguluyorsunuz. İnanla maskeyi ise haftada sadece iki defa cildinize uyguluyorsunuz. beş günlük, evet yanlış duymadınız. beş günlük cildinize uygulamış olduğunuz bu ürünler sayesinde neler olacak? Siz de gözlerinize gördüğünüzde inanamayacaksınız. Ürünümüz asla bir aktar ürünü değildir. I S O kalitesinde son teknolojik tesislerimizde kimya mühendislerimiz tarafından üretilmektedir. Ve işte iki bin on iki yılı muhteşem cilt, muhteşem yaz kampanyası başlıyor sevgili izleyiciler. yüz yirmi dokuz T L'ye satılan İnanla leke seti muhteşem yaz kampanyasıyla sadece on dakikalık büyük bir kampanyayla elli dokuz T L. Bu muhteşem kampanyayı yakalamak için aşağıda görmüş olduğunuz numaraları hemen arıyorsunuz. İnanla leke setine bir serum, bir maskesiyle beraber kargo K D V dahil sadece elli dokuz T L'ye sahip oluyorsunuz. Aşağıdaki numaraları arayın. Bu muhteşem yaz kampanyasından sizler de yararlanın. Kapınıza kadar gelsin, kargo K D V dahil sadece sadece elli dokuz T L'ye cildinizdeki bütün sorunlardan tamamen kurtulun. Evet sevgili izleyiciler, İnanla güzellik efsanesi. Bir telefonla kapınızda, artık elinizin altında. İnanla güzellik efsanesi.